Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Somurtkan! Neredesin?
Somurtkan!
Umarım onu yakında buluruz. <laughs> Uyuyacağım çünkü.
Hiç anlamıyorum. Tam yanımızdaydı. Ona ne oldu?
Belki de onu Gargamel yakalamıştır.
Gargamel mi?
Gargamel'i buralarda göremiyorum.
Kokusunu bile alamıyorum.
Ben de somurtkanı hiçbir yerde görmüyorum. Ha, hadi hadi köye geri dönelim.
Ama onun burada olup olmadığını anlamak zorundayız.
Hey! Bu iğrenç koku da ne?
Sanırım bu...
Gargamel!
Şuraya bakın. Bunlar o aptal şirinler değiller mi? Yakında şirin çorbası olacaklar. <laughs>
Somurtkan nerede? Söyle bakayım Gargamel.
Kim?
Yani burada değil mi?
Hayır, burada değil. Burada olsaydı çorba kasemde olurdu.
Aa, ama buraya gel, sana bir sır vereceğim, gel.
Sır mı? Oh, oy, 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 oy. Bak, bu ciddi bir hataydı. Çok ciddi bir hata. Göstereceğim gününü sana.
Oo, kes şunu güçlü. Başımız zaten yeterince dertte.
Evet, biz buradayız ve Somurtkan da herhalde şimdi köyde uyuyordur. Oh, orada olmayı ne kadar çok isterdim.
Azman seni aptal. Birazdan patlayacak.
Neredeyiz? Ne oldu?
Kimin umrunda? Hadi hemen gidelim buradan.
Hop.
Ah, bugünlerden birinde işe yaramaz gerizekalı hayvan seni tutup... Güzel, gittiler. Her şeyi tamamen mahvettin Azman. Evet, her şey planladığım gibiydi. Patlama, kaçışları... Ama çok yakında şirinlerin işlerini bitireceğim.
Neresi acıyor Somurtkan?
Her yerim ve bundan nefret ediyorum.
Hı.
Bundan da nefret ediyorum.
Somurtkan, engin bilgime dayanarak söylüyorum, gülümseyene kadar hasta kalacaksın. İşte o kadar.
Gülümsemekten nefret ederim.
Şirin Baba, Gargamel bizi yakaladı.
Ama biz ondan kaçmayı başardık.
Size Gargamel hakkında ne söylediğimi biliyorsunuz.
Ama somurtkanı yakaladığını sandık.
Yakalanmaktan nefret ederim.
Şirin Baba, Gargamel bir şeyler çeviriyor.
Elbette Gargamel bir şeyler çeviriyor. Her zaman bir şeyler çevirir o.
Ama bu sefer gerçekten bir şey çeviriyor.
O halde o yaptığı şey her neyse onun için hazır olmalıyız demektir. Hadi bakalım.
Seni seviyorum.
Aa, bu çok güzeldi müzisyen.
Evet, bu senin de içini aydınlatmıyor mu Şirine?
İçimi aydınlatan bir şey var. Bak.
Bir kitap.
Bundan daha fazlası var müzisyen. Sihirli bir kitap. Onu Şirin Baba'ya götürsek iyi olacak.
Bu çiçeklerin ne sorunu olduğunu anlayamıyorum. Formülümle ilgili bir terslik olmalı.
Şirin Baba! Şirin Baba!
Bu sihirli kitabı ormanda bulduk Şirin Baba.
Sihirli kitap mı? Bu kitap Şirinler Krallığı'nın en güçlü büyücüsü olan Büyücü Şirin'e aittir.
Büyücü Şirin mi?
Büyücü Şirin mi?
Ya ama Şirin Baba her zaman bizden başka Şirinler olmadığını söylerdin sen.
Olduğunu ben de bilmiyordum doğrusu. Büyücü Şirin'i hiç duymamıştım.
Kesinlikle senin kadar zeki olamaz Şirin Baba. Bundan eminim.
Bakalım büyüleri dediği kadar iyi miymiş? Kutu Fatan!
Aa. Bu senden daha iyi mi demek Şirin Baba?
Eğer bizden başka bir Şirin varsa onu da buraya getirmemiz gerekir, öyle değil mi Şirin Babacığım?
Evet, sanırım getirmeliyiz. Şimdi bu kitaba göre gizemli bir dağın tepesinde yaşıyor. Uzun bir yolculuk olacak doğrusu.
Yolculuklardan nefret ederim.
Gülümsemekle ilgili dediklerimi hatırla Somurtkan.
Yani uzun yolculukları pek sevmiyorum. Yani ben uzun yolculukları seviyorum. Ama hala iyi hissetmiyorum.
Gidelim, hazırlanmalıyız.
Daha çok var mı Şirin Baba?
Ha, pek fazla değil.
Ay ben çok yoruldum. Daha çok yolumuz var mı Şirin Baba?
Pek fazla değil.
İyi de daha ne kadar yolumuz var Şirin Baba?
Pek fazla değil.
Daha çok var mı Şirin Baba?
Evet var.
Dikkat edin, hepiniz tek tek geçin. Dikkatli olun, tehlike sezinliyorum.
Tehlikeden nefret ederim.
Belki de evde kimse yoktur.
Daha yakına gelmeyin.
Burada bekleyin. Bu yalnız görmem gereken bir şey.
Ben büyücü Şirin'im. Şirinlerin en güçlüsü. Sen kimsin?
Ben Şirin Babayım.
Şirin Baba, sevgili dostum. Kendi türümün bir örneğini görmeyeli uzun zaman oldu. Hoş geldin. Seni buraya getiren nedir bakalım?
Çünkü büyücü Şirin senin varlığından haberim yoktu.
Aa evet, bu çok uzun bir hikaye. Büyü kitabımın sende olduğunu görüyorum.
Aa!
Ne, bu da neydi? Birileri daha mı var? Lütfen, lütfen çocuklarım, sizi göremiyorum. Daha yakına gelin.
Daha yakına gitmekten nefret ediyorum.
Evet, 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 evet. Daha yakına. Evet, evet, tam oraya.
Hayır, geri dönün, geri dönün. Gargamel.
İşte artık elimde senin Şirin Baba. <laughs>
Gargamel'den nefret ederim.
Ay, Şirin Baba'ya ne yapacak?
Azman, gözlerini ondan ayırma. Ve şimdi mide bulandıran küçük şirinler beni köyünüze götüreceksiniz.
Sahibi bir dene bakalım, gel, gel buraya.
Seni asla köyümüze götürmeyeceğiz kötü kalpli Gargamel.
Ay, evet ama sana hiçbir şey göstermeyeceğiz asla.
Doğru, köyümüzü asla göremeyeceksin.
Ay, belki de çok düşüncesizce konuşuyoruz.
Beni dinleyin Şirinler. Gargamel'i sakın köyümüze götürmeyin.
Öyleyse götürmezseniz neler olacağını size göstereyim. Kasama!
Ay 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 aman.
Gördünüz mü baş belası şirinlerin büyümün? Geri kalanını tamamlarsam sevgili Şirin babanız yanacak. <laughs>
Aa, ne yapacağız şimdi?
Şirin babayı yok etmesine asla izin veremeyiz.
Pekala kötü kalpli Gargamel. Şirin babanın canını yakma. Seni köyümüze götüreceğiz.
Hayır, bırakın bana istediğini yapsın.
Kasama!
Hayır Şirin Baba, dediğini yapacağız.
Yola geleceğinizi biliyordum. <laughs> Ah, daha ne kadar var?
Pek fazla değil.
Ah, ay, daha çok var mı?
Evet var. Bu yüzden sızlanıp durma.
Durun!
Aa, sen de kimsin?
Ben gerçek büyücü Şirin'im. Şirinler Krallığı'nın en güçlü Şirin'iyim.
Öyle bir şey yok ki. Onu ben yarattım çünkü.
Ben gerçeğim ve bunu kanıtlamak için elimdeki bu sihirli tozla dünyayı sarsabilirim. Hasanma!
Ama bu bütün büyücülerin yapabileceği çok ucuz bir numara dostum.
Aa, bana inanmıyorsun. O halde üzerinde durduğun toprağın seni yutmasını sağlayacağım. Hatsama!
Aa, dur, dur, dur. Seni uyarıyorum. Dur. Ben sinirli bir adamım. Sinirlendirme beni.
Ay, buna inanamıyorum. Büyüleri Şirin Baba'nınkinden bile daha güçlü bu Şirin'in.
Şimdi bana inanıyor musun?
Hayır, sen bir yalancısın. Bir sahtekarsın. Seni elime geçirinceye kadar bekle.
Pekala.
Dileğiniz nedir efendim?
Aa, anne.
Kötü büyücüyü ormandan kaçırın.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Onları benden uzak tut. Çıkarın beni buradan. İmdat.
Teşekkürler. Büyücü Şirin, köyümüzü kurtardınız.
Sizin gücünüz Şirin Baba'nınkinden bile daha büyük.
Şirin Baba nerede? Daha geri dönmeliyiz ve onu oradan kurtarıp...
Merak etme güçlü, ben iyiyim.
Ben her zaman için sen olduğunu biliyordum Şirin Baba. Sadece onların anlayıp anlamadıklarını.
Bütün o büyüleri nasıl yaptın Şirin Baba?
Ha, tek başıma yapmadım. Hayalci, usta, aşçı, şakacı, şair, müzisyen.
Peki ama depremi nasıl yaptın Şirin Baba, söyler misin?
Çok kolay Sakar. Hazır olun şiirler, atlayın.
Aa, yaşasın Aslan Şirin Baba.
Kimse senden daha iyi olamaz Şirin Baba. Her zaman dediğim gibi sen en iyisisin. Ay, ben ne zaman öğreneceğim?
Şirin Baba, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ha, rengin de oldukça soluk mavi. Neren acıyor?
Her tarafım.
Galiba sorunun ne olduğunu biliyorum. Yanıldım ben. Mutlu olmak için çok çabalıyordum ve bu yüzden de hastalandın işte.
Yani kendim olabilir miyim? He?
Söylemekten nefret ediyorum ama evet!
<laughs> Teşekkür ederim Şirin Baba. Ah, mutlu olmaktan da nefret ederim ama.